Ben küçükken yardım etmeyi zaten çok sevdiğim için hani böyle bir şeye ihtiyacı olduğunda birisinin onu getirmeye çalışırdım. Ve beni e, tabii e, yani beni de şey hani sigara almak için gönderirlerdi. Hani e, bana, bana işte bir, bir paket şundan al, bir paket bundan al falan diye hani markalarını söyleyerek spesifik olarak bilmem ne kısa yani işte Marlboro kısa falan ya da neyse böyle şeylerle hani direkt spesifik olarak e, ne istediklerini gayet net bir şekilde bilerek e, sipariş verirlerdi ve onu getirmemi isterlerdi. Ben de hep şey derdim yani bu sana zarar veriyor, bu sana e, hasta ediyor, bu seni işte ne bileyim çok ölümcül, çok zararlı. O zamanlar yani e, şey pompalanıyordu hani sigara sağlığa zararlıdır falan yayını böyle daha yaygındı artık her sigaranın üzerinde yazıyor muydu o zamanlar hatırlamıyorum. Ben zaten hiç e, öyle içmedim. Ama e, böyle sağda solda hani bu şey belirtiliyordu. Ama e, bu insanlar için en ufak bir şey değişmiyordu. Yani hiç kimseyi, hiçbirisini ikna edememiştim ve e, şimdi o e, beni hani sigara almam için gönderen büyüklerimin e, hani bazıları artık hayatta değil ve yaşlarından dolayı değil bu. Hani başka sebeplerle hani hastalık sebebiyle e, yoklar. Dolayısıyla bu e, sonunu bile bile aslında insanların e, hani kendini alamadığı bir şey olduğunu o zamanlar anladım. O zamanlar anladım dedim, hani zamanla anladım desek daha doğru olur. Yani o küçükken gönderdikleri sırada çok bir şey anlamıyordum. Burada e, ondan sonra bu hep benim hani merak ettiğim bir şey oldu. Bir insan e, kendisine e, den bir şey aldığını, kopardığını bildiği halde kendini neden alamaz? Ve bu e, bağımlılık zaten bu e, bu haftalarda işlediğim bir konu. Kendini kontrol e, etmenle ilgili mekanizmalar, kendini e, de kontrol edemediğin mekanizmalar, iraden, iradesizliğin, erteleme huyun, tembelliğin e, ve alışkanlıkların ve bağımlılıkların ve e, hani daha çok yeme ve tatlı krizi üzerinden de devam ettim. Ve e, bu arada e, sigara üzerine biraz değinmek istiyorum. Hani bunun işte senin içinde e, yarattığı şeyleri e, tetikleyen mekanizmalarını ne yapabilirsin? Bir şey yapmak istiyorsan eğer. Çünkü e, genellikle çok derin bir yarayı, çok derin bir boşluğu doldurmaya e, yönelik bir sonuçta bir madde ve hani içinde e, çok derin bir özlem varsa ve yerine e, hayat koşulları, hani içinde bulunduğumuz dünya, zamanın, mekanın ve diğer sınırlamaların, yasaların ağır bir şekilde e, işlendiği bu dünya şartlarında eğer e, giderilemeyecek bir özlemse e, hemen bunun yerini e, doldurmak için e, tercih edilen yaygın bir şey. Ve bu bir kolektif bilinç meselesi aslında. Yani e, şimdi hiç kimsenin e, hiç içmediğini düşün. Öyle bir dünya olduğunu düşün. Hiç kimse hiç içmiyor. Hiç duyulmamış bile. Çok zor buluyorsun. Böyle internetten falan tek tük e, sipariş etmen gerekiyor. Ya da kendin oturup işte o ağacını, tütün ağacını yetiştirip kurutup falan yapman gerekiyor. Onun dışında erişemiyorsun. Böyle olduğunu düşünürsen, ya bu kadar erişimi hani şey olsa, böyle yokuş olsa ki şu andaki hani zamlarla zaten bunu herhalde artık takip etmiyorum ama bayağı yokuş hale getirdiklerini tahmin ediyorum. Ama bir şey fark etmiyor tabii. Şimdi bu erişiminin bu kadar kolay olmaması senin aklına onu getirir miydi? Yani o duyduğun o çok derin özlem, o kayıp bu doldurmak için hani aklına sigara içmek o zaman gelir miydi? Bu bence kolektif bilincin dayattığı da bir şey. Yani buna yönelik her türlü karşı kampanya da öyle. Yani içilmemesine yönelik her türlü uyarı da biraz tetikleyici. Hani bu şeyi büyüten bir şey. Hatta bence reklam stratejisi olarak kullanıyor da olabilirler yani, bilmiyorum. Şimdi öte yandan başlama motivasyonları ile devam etme mekanizmaları aynı olmuyor. Yani bazı şeyleri bazı şeyleri bastırmak için de hani devam edebiliyorsun veya kullanabiliyorsun. Ama genellikle çok küçük yaşta başlamış oluyorsun. Yani gençlikte e, dopamin salgılatıcı bir tetikleyici olduğu için ve bir şeyi aldıktan sonra, yani bir işlemi yaptıktan sonra etkisini çok hızlı gördüğün ve e, sana ödül gibi gelen etkiler veren şeyler e, zaten bir sıfır kaç hatta on sıfır önde başlar. Çünkü e, yüksek bağımlılık e, yapar böyle şeyler. Çünkü e, ihtiyacın olan şeyi doğada elde edebileceğinden çok daha hızlı alırsın. Yani e, sadece içine çekiyorsun Akciğerini dolduruyorsun, o hemen e, kanına geçiyor ve hemen e, ödülünü alıyorsun. Beyninde o e, dopamini ve başka salgıları alıyorsun. Ve hani burada tabii nikotine abanılıyor. Nikotin de önemli bir madde. Hani normalde hani belki biliyorsundur, hani zaten beyinde e, iş gören bir e, nörotransmitter, bir kimyasal e, ve hani e, duygu etkileşimlerinde devreye giren bir şey. Ve e, sen hani bunu dışarıdan çok çok yüksek miktarda alınca beyin bunu üretmekten vazgeçiyor. Çünkü diyor ki zaten ben dışarıdan tonla alıyorum bunu, bir de oturup kendimi üretmesine gerek yok deyip e, şey yapıyor. Vazgeçiyor üretmekten ve sen dolayısıyla onun yokluğu olduğunda dopamini elde edebilmek için gereken bu şeyi e, dışarıdan harici olarak almaya bağımlı hale gelmiş oluyorsun. Ama e, burada sadece olay nikotin değil. Çünkü e, şeyin hani her markanın ve her ürünün, yani o her bir sigara çeşidinin kendi e, içerdiği bir kendine özgü patentli bir e, toksik içeriği var sonuçta. O, o toksini istiyorsun illaki. Başkası kesmiyor, tamamlamıyor. Sende o tamamlanmışlığı vermiyor. Şimdi tamamlanmışlık hissini veren şey, yani beş saniyelik de olsa, o şey o sigara bitene kadar da olsa veya bir belki bazılarınızda bir gün sürüyordur etkisi, bir, bir saat sürüyordur. Yani ne kadar uzun sürüyorsa o kadar e, seyrek kullanım oluyor. Ama e, eninde sonunda sonuçta hani o ürünü üreten kişi, firma şey yapmak zorunda, yani tüketimini arttırmak zorunda. Dolayısıyla senin daha sık ihtiyaç duyacağın şekilde ayarlamaları yapmaya, sürekli bu araştırmaları yapmaya mecbur. Ve irade burada çok çaresiz kalıyor büyük ölçüde. Bir, bir yere kadar şey yapıyorsun, e, karar veriyorsun. Ondan sonra e, durdurmuş oluyorsun. Sonra e, hayatın inişler çıkışlar oluyor. Ondan sonra e, yine bir şey yaşıyorsun. Yine o boşluk ve yine o boşluğu dolduramama hali. Sonra yeniden e, canın istiyor. Ondan sonra karşı gelebiliyorsan geliyorsun ama biraz nefes tutmak gibi oluyor. Yani biraz bir yere kadar tutabiliyorsun. Ondan sonra tamam. E, tekrar almak durumunda hissediyorsun. Burada e, biyolojik olarak bir ihtiyaç duyuyor olabilirsin. Yani e, sinir sistemin bunu istiyor olabilir. Yalnız esasında sinir sistemi senden şu sigarayı, yani bana küçüklüğümde söyledikleri gibi hani e, bir kısa Marlboro al e, demez. Çünkü şey der. O, ben şöyle bir boşluk hissediyorum. Bunun doldurulmasını istiyorum der.
Bu, bunun doldurulmasına ihtiyacım var der. Zihin de der ki ya sen zaten işte liseden beri, üniversiteden beri şundan alıyorsun ve o senin bu şeyini dolduruyormuş gibi görünüyor. Bundan yine e, sipariş ediyorum o zaman. Tamam mı der. Sinir sistemi tamam ne yapıyorsan yap der. Ben bunu doldurmak istiyorum der sadece. Ama spesifik olarak şununla doldurulurum ben ancak. Başka türlü olmaz diye bir şey söyleyemez. Burada senin iç dünyanla dış, dış dünyanın arasında o kapıyı oluşturan, geçişi, o arayüzü oluşturan platform zihnin. O diyor, şunu alınca bu dolduruyor diyor. Yani burada e, senin ihtiyacın e, böyle iliklerinde, kemiklerinde hissetsen de, hani olmayınca belki bir titreme bile geliyor olabilir. Ancak e, ihtiyacın olan şeyin ne olduğunu sana söyleyen zihnin. O şey, o ürün değil. O ürün rafta öyle duruyor. Senin e, akciğerlerin zaten kesinlikle istemiyor. <laughs> Yani sinir sistemin de e, senin içindeki çok derin üzüntü veya her türlü duygu dalgalanması ve e, sosyalleşememe e, korkusu ki lisede başlama sebebi genelde bu oluyor. Yani o ortamda kabul edilmen için e, içmene zorlanabiliyor. Belki bunun yaşı da düştü tabii, ben lise diyorum da e, maalesef çok daha düştü bu başlama yaşları ve bu tabii tedirginlik verici. Şimdi e, burada tabii beyin bu arada daha savunmasız oluyor. Çünkü dopamin hatları, dopamin oluşturma hatları, yani ödül oluşturma hatları zaten e, yeni yeni oluşmakta olduğu için beyinde sen bir de e, onun hani hiç karşı çıkamayacağı çok majör bir e, hediyeyi güm diye önüne koyunca artık hep o hediyenin almanın etkisini arıyor. Burada aranan şeyin ne olduğunu söyleyen e, mekanizman zihnin. Topladığı bilgilerle söylüyor. Yani sen her defasında böyle tarlaya işte e, böyle tütün ekip ondan sonra o tarlanın bütün işlemlerini yapıp ondan sonra toplayıp ondan sonra kurutup ondan sonra işte hazırlayıp kullanılmak üzere yapsan acaba hemen canın ister mi böyle? Her gün her gün ister mi böyle bir şey? Bu, bu, bu işle her istediğinde bununla uğraşacaksın düşün. Bunu ne kadar istersin? Burada e, şey var. E, bir dayatma var. Ve senin zihnin hani bundan çok e, etkileniyor. Çünkü zaten e, kendi duruşunu, merkezindelik halini e, yalpalayarak e, korumaya çalışıyorsun ya da çoktan e, düşmüş hissediyor da olabilirsin. Ve E, varlığını sürdüren şey olarak, yani senin bu hayatının devamını sağlayabilecek yegane ürün olarak senin limbik sisteminde e, o kimyasal yerleşmiş. Bunu istiyoruz. Bilgisi yerleşmiş. Onu oraya koyan ilk parçan zihnin olduğu için onun oradan çıkmasını istiyorsan eğer, yani bu e, bağımlılık halinden sana gına geldiyse, e, bağımlı olmak da demek bu arada yani e, onu almadığın zaman iyi hissetmiyorsan, ancak onu alınca iyi hissediyorsan, o zaman bu bağımlılık tanımına giriyor. Onu da söyleyeyim, hani kendini değerlendirmek istersen bu, buna da bakabilirsin. Burada kendini e, uzak tuttuğun zaman e, hayatta kalma merkezlerinden bazı e, vücuduna yansıyan geri bildirimler alıyor olabilirsin. Burada e, işin içinde e, zihninin seni e, bu yayılım ateşinden e, uzak tutması, seni limbik sisteminin, yani hayatta kalma mekanizmalarının, ilkel mekanizmalarının e, bu konuya yaklaşımını değiştirebilir. Bu e, senin e, hani bir seremonisi var bunun sonuçta, işte yakıyorsun, ağzına götürüyorsun, o e, varlığını hissettiren duman içine çekiliyor ve nerenin varlığını hissettiriyor? Akciğerlerinin varlığını hissettiriyor. Sen hava aldığını ve hayat aldığını hissediyorsun onunla. Ama hayat aldığını hissetmek için o yakıcı, o hissettirici e, şeyi e, içine çekmen gerekmiyor sonuçta. Aslında şey yapabilirsin. Yani e, herhangi bir nefesi aldığında e, yine eğer doğru duyarlılığa ulaşabilirsen bir şey hissedebilirsin. Bu arada bir diğer problem de senin duyarlılık eşiğinin çok yükselmiş olması. Yani senin bir şey hissedene kadar böyle çok e, yüksek seviyede bir şey yakalaman gerekiyor. Bir sinyal yakalaman gerekiyor. Ve bu harici yapay ürünler senin doğal ilerleyen duyarlılık mekanizmanı manipüle ediyor. Ve hani yangın alarmı vermek için bütün odanın yanması gerekiyor gibi düşünebilirsin bunu. Sadece bir çakmakla yanması, devreye girmesi gereken söndürme mekanizması. Sen çakma, senin çakmağına veya dumanına hiçbir şekilde duyarlı olmuyor. Bütün koltuğu, kanepeyi yakacaksın, ondan sonra ha evet yangın varmış burada bir söndürelim diye. E, bu eşik bu kadar yukarı taşınıyor. O yüzden daha sık kullanmaya başlıyorsun. O yüzden daha çok canın istiyor ve o yüzden yetmiyor. Burada e, bu içindeki boşluğu doldurma hissi Bu ürün tarafından e, tabii ki doldurulamıyor. Yoksa bir kere alırdın, içini, için dolmuş olurdu ve biterdi. Dolmuş olurdu artık, tamam. Açtım, bitti olurdun ama hiçbir zaman bu şekilde olmuyor. Şimdi burada e, etkilenen çok fazla, tetiklenen çok fazla mekanizma var ve senin vücudunda e, bu harici manipülasyona karşı kendini koruyabileceğin, kendini yeniden kazanabileceğin çok farklı tetikleme noktaları var. Bunların bazıları refleksolojiyle, bazıları farklı metotlarla. Mesela e, büyük ölçüde organic intelligence'da. Çünkü senin vücudun bir kafes içerisinde ve onun içinden çıkmak için yollar arıyor. Ve e, bu kafesin içinden her defasında çıktığını zannediyor ilkel sinir sistemin. Yani senin bunu sürekli aldığını ve sürekli alacağını bilmeyen, sadece elindeki bu şeylere bakan, hani e, gelen ve giden sinyallere bakan e, limbik sistemin e, karar veriyor ve eğer onun bu olmadan da hayatta kalabileceğini ve kendi başına da aslında yürüyebileceğini, kendi başına da ayakta durabileceğini ikna edebilirsen ve bu böyle dolambaçlı yollarla, yalanla, dolanla olabilecek bir şey değil çünkü onu kandıramazsın. Onu e, şey yapabilirsin, hani gerçekleri göstererek ikna edebilirsin. Zaten mesela içtiğin şeyin, kullandığın maddenin etkisinin bir süre sonra geçmesinin sebebi de o. Yani alkolde de öyle. Bir süre sonra geçmesinin sebebi limbik sisteminin bunu, bu kandırmacayı kabul etmiyor olması. Birazcık bir süreliğine sinyalleri paralize oluyor ve haberleşme karışıyor. Dolayısıyla sana bu doygunluk hissini veriyor. Ama ondan sonra geri bildirimleri arıyor, arıyor, arıyor. Ondan sonra bu konu yayıldıkça, yayıldıkça içeride, işlendikçe, işlendikçe tamamen yalan, boş bir balon olduğu anlaşılıyor. Ve tekrar senin e, sana o geri bildirimi yapıyor. Diyor ki ben yine o boşluğu hissediyorum, beni yine doldur. Ama gerçek bir şeyle doldur diyor aslında orada. Ama sen her defasında senin zihnin hep aynı cevap veriyor. Çünkü zihin böyle otomatiğe bağlamayı, robotik olmayı çok sever. Otomatik e, selamlaşmalar, hep aynı şeyleri yapmaya çalışmalar. Böyle konfor alanı kelimesini çok duymuşsundur. Konfor alanından çıkmak, çıkmamak laflarını çok duymuşsundur. Bunun zor olmasının sebebi zihninin aynı şeyde kalmak istemesi. Kaslarını da kontrol eder bu seviyede. Yani aslında mesela hani bir yürümeyle ilgili problemin yoksa bir bacağını sağ tarafa doksan derece, bir bacağını sol tarafa doksan derece açabilirsin. Böyle böyle açabilirsin. E, ikisinin toplamı yüz seksen derece eder. Neden ikisini birden tam açıp şey yapmıyorsun?
Yani tam Van Damme gibi böyle tam bir şekilde açamıyorsun. Çünkü zihnin kaslarının öyle e, alıp başını gitmesini istemez. Ve eğer esneme, kaslarının esnemesi, bacaklarının esnemesi yaptığın çalışmalarda çok önemliyse, yani yoga, pilates veya başka e, şeylerde veya bazı spor dallarında bu önemliyse, hani bunu aklında tutabilirsin bu arada. Yani kaslarının e, ne kadar açılacağını en çok zihnin karar verir. Çünkü e, kas lifleri e, teleskopiktir ve e, teleskopik anten gibidir. Yani katman içinden katman, katman içinden katman olarak açılır. Böyle bir şeyi, kayışı alıp zorlayarak esnetmezsin. O zaman e, mikro yırtıklar oluşturursun ve belki zamanla enflamasyonla artık çok ağrılı bacakların olabilir. Neyse, bu ayrı bir konu. Yani burada demek istediğim, senin zihnin e, kaslarını gerçekten çok etkiler. Her şeyini çok etkiler. Neye ihtiyacın olup olmadığını da o manipüle edebilir dolayısıyla. O da tabii gariban, yani kendi öğrendiği veri doğrultusunda, bilgiler doğrultusunda sana bir cevap verebiliyor. Ve e, birçok insan hani bir e, eski kaybettiği birisine kavuşmuş gibi hissediyor bunu içince, sigara içince. Çünkü e, o boşluğu doldurabilecek olan şey bu değil. Ancak dolduruyormuş gibi hissini veren şey bu ve sen uzun süredir böyle bir şey almamışsan işte aa evet buymuş diye kandırmacaya kapılabiliyorsun. Ama bu e, seni tüketmeye programlı bir şey. Ve bu şey gibi, birisinin sana sürekli onu yapamazsın, bunu yapamazsın demesi gibi. Yani yürüyemezsin, tek başına yürüyemezsin. Buna ihtiyacın var. Bunu, bunu ancak bunu alırsan yürüyebilirsin. Kendi başına beceremezsin yürümeyi. Tek başına e, doğru düzgün yürüyemezsin. Tek başına yemek yiyemezsin. Yapamazsın. Yani beceremezsin diyor resmen. Hani ancak bunu alman gerekir. Bu, bu, bu mekanizmayla çalışan bir şey. Dolayısıyla hani bu e, senin gerçek cevabın değilse, sen bunun kendi gerçeğin olmadığına dair hissettiğin bir şey varsa, e, o zaman bunun geçebileceğini de görmelisin. Çünkü bundan kurtulmuş olan da bir sürü insan var. Hatta o en çok zorlanan yol olan iradeyle bile bunu geçiren insanlar var. Burada demek ki bazı boşluklar e, zihnin öngördüğü gibi doldurulacak diye bir koşul yok. Sana e, bir şey için, bir e, başlangıç için işine yarayabilecek bir nokta göstereceğim. Bu senin e, her sigara e, istediğinde kullanabileceğin bir nokta olabilir aslında. Ancak benim sana önerim bunu e, sigara içmeden de veya sigara içecek olursam ancak kullanayım diye bir şartlama yapmadan kullanman senin için daha faydalı olur bu nokta. Çünkü e, burada Vücudunun ve vücutsal zekanın ve senin içsel zekanın ve e, hani o e, derin alanda olan bilincinin e, senin içinde araştırdığı, doldurmak istediği, tamamlamak istediği ve seni tamamlamak istediği boşluk e, kesinlikle harici bir maddeyle doldurulamaz. Ancak senin içindeki gözler senin içine baktığı zaman ve orayı gördüğü zaman ancak sen bu tamamlanmayı gerçek anlamda yaşayabilirsin. Ona yardımcı olabilecek bir nokta. Çünkü bu genele açık bir video sonuçta. Çünkü sana özel e, şeyler hazırlayarak esasında senin içine e, bakıp e, gereken rahatlamayı veya gereken dengelenmeyi o zaman sağlayabiliriz. Ancak bu genele açık olan videoda yapabileceğin şey özellikle de e, sol avucunda bu parmağın altındaki nokta ve bu orta parmağın altındaki e, bölge ağırlıklı olmak üzere şu bant, yani parmaklarının altındaki bu bölge, şu bant, şu ikisi ağırlıklı olmak üzere. Bu bandın e, üzerine çalışacağız. Burada ya bunu yaparsan zaten bunu da e, öğrenmiş olacaksın. Şimdi gerçek refleksoloji tekniğini sana bu genele açık videoda, kısa videoda gösteremeyeceğim. Burada e, önce bu şekilde elini gezdirerek biraz ısıtıyorsun. Sonra e, yani şöyle yapabilirsin. Hani parmak uçların sana şey gelmeyebilir, yeterli gelmeyebilir. Bu şekilde yani bu eklemlerini, özellikle şu iki eklemini tek tek bu noktalara tüm gücünle tek tek bastırabilirsin. Ya da ben bunu tabii havada gösteriyorum. Sen e, elini bir e, hani bir masaya koyabilirsin. Böyle sert, arkadan destekleyebilecek bir düzleme yerleştirip üzerine bu şeyleri, bu eklemlerini, bu eklemlerinin üzerine, yani bu e, knuckles deniyor bunlara. Bu e, ikinci ve üçüncü metakarpal e, ve falanks eklemlerini iç taraflarına, yine aynı eklemlerin iç taraflarına sırasıyla bastırabilirsin. Eğer istersen sadece bunu kullanabilirsin. Eğer istersen bu ikisini kullanabilirsin. Ve bu şekilde sert zemin üzerinde ne kadar süreyle bir dakika yapabilirsin.
Eğer istersen hani iki dakikayı da çıkarabilirsin. Daha uzun yaparsan hani burada önemli olan şey elini üzerine koyduğun o düzlemin bu hani eline kemiklerine zarar vermemesi. Bu senin için de bazı mekanizmaları aktive etmeye başlayacaktır. Ve özellikle benim bir şeyi doldurmam gerekiyor. Dolayısıyla ben bunu avlamalıyım isimli e, sempatik sinir sistemi aktivasyonuna bir cevap vermiş olursun. Önemli olan şey ventral vagal sinir kompleksini e, uyandırmak, uyarmak. Çünkü bu o, yani o dumanı çekerken yaptığın emme aktivitesinde e, en çok e, bu ventral vagal sinir kompleksinin de şey var, doyuma, doyuma ulaşma çabası var. Ve e, bu e, hem e, fazla yemek yemede, yani özellikle glisemik indeksi yüksek olan veya çiğne, böyle çiğnemesi hissettirilen hani sert katır kutur çiğnenen şeylerde ve tabii ki e, sigara içmede özellikle kendisini gösterebiliyor. Alkol içmede e, aynı mekanizmanın kullanıldığını çok söyleyemem. Ancak o da başka bir konu.